Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlere Minecraft'ta Texture Pack nasıl yüklenir onu göstereceğim. Hem de kolay yoldan. Videomu hızlı bitirmeye çalışacağım ve kolay olacak. Siz de yapabileceksiniz yani. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önce başlat menüsüne giriyoruz. Buraya arama butonuna yüzde app data yazıyoruz. Sonra roaming çıkıyor arkadaşlar. Roaming'e tıklıyoruz. Burada nokta Minecraft var gördüğünüz gibi. Ona tıklayın. Burada bir sürü şey çıkıyor gördüğünüz gibi. Burada texture pack yazıyor. Ona tıklamayın, yani ondan yüklemiyoruz. Yükleniyorsa da bilmiyorum. Genelde şu Resource Packs yazıyor. İşte ondan yüklüyorsunuz. Tıklayın buna. İşte mesela şöyle bir texture pack indiriniz diyelim. Mesela ben bunu indirdim. Size linkini de atarım beğenirseniz. Bunu buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu burada. Sonra burayı kapatın ya da aşağı indirin. Ben aşağı indireceğim. Sonra Minecraft'ımıza giriyoruz. Evet, biraz bekleyelim. Buraya adımı yazayım hemen. Evet. Gördüğünüz gibi. Ben önce yapmıştım arkadaşlar. Bu texture pack'i. İsterseniz sıfırlayayım. Tekrar siz görün. Bunu buradan silelim. Ya da silmeyelim. Tamam diyelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar sizin Minecraft'ınız böyle bildiğiniz gibi. Evet. Şimdi arkadaşlar siz texture pack'i oraya attınız. Şu kaynak paketlerine tıklıyorsunuz. Ve buraya bu geliyor. Buna giriyorsunuz. Yani giriyorsunuz derken bu oka tıklıyorsunuz. Ve tamam diyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Kayıtta mıyız? Bir dakika bakayım arkadaşlar. Evet, kayıttayız. Evet, gördüğünüz gibi Minecraft'ımız texture pack yüklendi. Bu şekilde oluyor. Sonra tek oyuncu diyoruz. Evet, şu yeni dünya silelim. Yeni bir dünya oluşturalım. Tamam. <clears throat> Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kasmıyor. Tabi bilgisayarınız yavaş değilse hiçbir şekilde kasmaz texture pack. Gördüğünüz gibi şöyle bir skininiz de değişmiyor arkadaşlar, korkmayın yani. F5 yapayım göstereyim. Yani benim skinim bu mesela. Gördüğünüz gibi. Hemen bir şöyle envantere bakalım. En çok cam merak ediyor musunuz? Camı göstereyim hemen. Şöyle cam. Suyu parlak değil arkadaşlar. Bu yenilenmiş, güncellenmiş. Eskiden parlaktı ama artık yani parlak olmuyor. Hemen göstereyim. Yani parlak değil suyu arkadaşlar. Texture pack'in. Ona göre indirirsiniz artık. Gördüğünüz gibi şöyle texture pack'i de bir tanıtayım size şu şekilde. Böyle bir texture pack'imiz var. Şöyle açalım burayı da. Galiba gözlük de takabiliyorduk. Evet, bu texture pack'te gözlük var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi skinim gözlük taktı. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu, acayip oldu. Texture pack taktı. Evet arkadaşlar, bu videomuz bitmiştir. Umarım size öğretebilmişimdir texture pack yüklemeyi. Benden bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler dilerim.